Evet, selamünaleyküm arkadaşlar. Süper Lig'de oynanacak olan 3. hafta maçlarından başlıyoruz. Karagümrük Göztepe maçı Cuma günü saat 21.30'da oynanacak. Bu maçı ben Göztepe'nin kazanacağını düşünüyorum. Cumartesi günü saat 21.30'da Gaziantep FK Gençler Birliği maçını ben Gençler Birliği'nin değil de Gaziantep FK'nın kazanacağını düşünüyorum. Cumartesi günü bir diğer 21.30'da oynanacak olan Fenerbahçe Kocaelispor maçını ben Fenerbahçe'nin kazanacağını düşünüyorum. Pazar günü 19'da Trabzonspor Antalyaspor maçını ben Trabzonspor kazanacağını düşünüyorum. Kayserispor pazar günü Galatasaray'la 21.30'da bu maçı da Galatasaray kazanır diyorum. Pazartesi günü Eyüpspor Alanyaspor maçını Eyüpspor kazanır diyorum. Geri kalan 3 tane Avrupa Kupası maçı yapan Samsunspor maçı, Beşiktaş'ın maçı, Başakşehir maçı ertelendi. YouTube kanalıma abone olmadıysanız abone olmanızı istiyorum. Allah'a emanet olun. Hoşçakalın.